Lee Sin. Hadi bakalım. Birazcık zamana ihtiyacımız var Lee Sin'e karşı. Top'a mı geçsem acaba?
My enemies won't.
Ama Ignite'ım var yani. Kaç armor'ımız var? yirmi üç. Biraz az. Ama ne dilen, dilenmemize engel değil. Belki açık verir keseriz ya Lee Sin'i.
Cold steel and a target are all I need.
Belli olmaz. Bir süre dileneceğiz. Hadi bakalım.
I am my own master.
Kanala abone olup gelirsiniz. Desteklemek istiyorsanız da beğenirsiniz. Öpüyorum hepinizi.
Try to keep up.
Hani Q atayım mı ya? Kaşınıyor. Atmayayım bence. C S'lere odaklanalım. E ile başlamış.
I work alone. It's better for everyone.
Ops. Neyse C S'i vermedik. Alamadık da aynı zamanda sanırım. Öyle bir hatamız oldu. iki olacak ama o C S'i istiyorum.
I get a pack full of trouble all the time.
Abi biz de iki olduk. Nice. Ya niye ona vuruyorsun ki?
Okay, this I got.
Bir potunu aldık. Bize biraz level lazım, X P lazım.
Should have run.
Ölme lan. Potu bitti.
No one tells you what to do.
Ben potumu biraz daha saklayacağım. Çünkü Doran Shield'ım var. dört olacak bu wave'de sanırım. Bir wave'de mi yoksa? Oo, taktikler taktikler.
This won't take long.
Al işte. Tower da gitti, onu vurdu. Oğlum daha kaç tane pingleyeyim? Ha gitti, öldü zaten. Lee Sin döndü mü sizce ya? Bence top'a gank atıyordu. Döndüyse garip.
The Fist of Shadows.
Dönmemiş. Wow.
I do things differently.
Şöyle iki minik item alalım. Sonra yolumuza devam.
Magic's fine.
İyi, burayı freezeleyeceğiz galiba. Öyle bir avantajımız olacak.
An ally has been slain.
Hayda.
Better bring it.
Ee bu biraz şey oldu. Trolledi mi adam, ne oldu?
Exit the dragon. The old ways just don't work.
Diren top lane. Poppy ile nasıl kaybediyorsun o matchup'ı ya?
I'm right here.
Köyümüze dönelim. Biraz öne geçtik. Oha, C S'te adam yakın lan bize. Kaçırmamış demek ki. on gold beklenir ya. Kaç H P veriyor? yüz mü? yüz elli. İsim pushladı. Rakip haritada çok üstün. Halledeceğiz inşallah. Geliyorum. Tekme attı mı? beş level'dı galiba roam atarken.
Better run quick. I'm not here to make friends.
Flash atacak. Almak zorundayım kral. Bırakmak isterdim ama. Güzel. Gayet iyi. Lee Sin'in tekmesi yok. Twitch'in herhangi bir summoner'ını görmedim.
I love what I do. My enemies won't.
Hayda. Koşuyorum. Ya atlayamadı bence. Geliyorum.
If you look dangerous, you better be dangerous.
Buradayım. Ölmeyin ama. Ee, her şey... Lan! D C'den çıkabileyim ya.
They can't stop me. I mean,
Parçaladılar abi beni. Lee Sin S S. Ya Trundle. Ne yapıyorsun Trundle? dört level'sın ya. Adama bakarken ben de öldüm. Salak gibi öldüm. Of. Poppy de sıfır üç. Allah'ım bu nasıl bir lobi ya?
everyone's
Allah. Yıldı yıldı gelir, gideyim ben. Apa Herald gelecek galiba.
definitely. The only rule that matters is that your enemies don't walk away.
Yetişebilir miyim ona?
Oh.
Gideyim bir parça daha item alayım ya. Aphelios'a iki saat vuramadım orada, kötü oldu. Öldün Poppy, öldün ya. Nasıl öyle kafa kafaya fight? Neye güveniyor anlamıyorum. Adam dört sıfır zaten.
There are over
Shutdown mı?
You look so peaceful. I am my own master. That's the way I
Bravo bravo. Poppy de ölmedi. Çok iyi. Yine aynı senaryo. Bota gidiyorum, kill alıyorum, geliyorum. Ne güzel lan.
I work alone. It's better for everyone.
Aynı adamlar, adamların da top lane'i öyle. Adamlar için de top lane öyle. Biraz plate mi alayım? Item mi alayım? I can't even stay under tower. Neden acaba?
See ya! I got a pack full of trouble and nothing but time. That this. They have it coming. No one tells me what to do. Mm.
Beni öldürecek. Abi ya. Keşke başta kick atacağını biliyordum. Kaçsaydım. Support jungle ezik. Dokunamıyorlar ona ya. Özellikle jungle'ımız korkunç bir durumda. Flash'ı belki atarım sandım da çok yakından Q bastı. Böyle anlarda denemem gerekiyormuş gibi hissediyorum. Çünkü shutdown vereceğim. Vermemek için el, götümü yırtmam gerekiyor. Bence. Burayı alıyor.
The rules hold you back. Leave them for someone who knows.
Yine bu adamda shutdown var. Bu adam ne yapıyor ya? Çatır çutur kesiyoruz.
Quick and deadly.
Ne yapıyorsun kral? Gözünü seveyim. Ne yapıyorsun ya? Bu ne ya?
We're gonna do this my way. Quick and deadly.
Aphelios roam mu atıyor? Okey.
The old ways just don't work.
Abi öldüm mü gerçekten ya? Neyse shutdown aldım da. Hadi Trundle E at. Çok basit kill. Flash'ı yoktur. Hadi abi yapabilirsiniz. Ya bu işte siz busunuz lan. En iyisisiniz siz. Lee Sin'in sadece o item'la bu kadar vurması rahatsız edici.
Oh,
Poppy yap şovunu Poppy. İzliyoruz. Götürecek seni galiba da ultisi yok sanırım. Kesemez ya. Hayırdır? Boş yapıyor. Skarner çok büyük boş yaptı. Aha ultisi varmış. Akali ultisi almış.
clean.
Kesiyordu lan. Anti bro. Twitch gelecek. Bizden kimse yok. Geri basalım ya.
They smart or scared.
Adam on bir level ya. İnanamıyorum.
Feel me now.
Gel oğlum şunu kes. Ocean Drake'i de var, hayvan gibi can dolduruyor ya.
Let's have some fun.
Now why'd you make me go and do that?
Be, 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 be. Karşıda da Twitch intliyor. Kim daha iyi intlerse. Sizce exhaust'u var mı? Varsa ya.
Restraint's not so Who's next? I'm not here to make friends.
Koşuyorum bota, koşuyorum bota. Farm kaçırmak yok. Drake'i, üçüncü Drake'i aldı adamlar.
Well, you aren't much of a challenge.
Kötü. Bir de mid'i aldılar. Oh. Ben daha base atmadım tabii ki de. Hadi lan. Yaparsın. Isır lan. Isır lan. Isır. Sen busun, mafyasın be.
I love what I do. My enemies love
Farklı bir oyuncu ya bu Trundle. Döneceğiz. Aphelios'u keseriz herhalde ya. Exhaust atarsa W basarım. Ne yapıyor Twitch? Supportları yok ya. Kazanmama şansımız sıfır bence.
I mean, they can try.
Poppy versus Lee Sin. Yardım eli. Bir şey yok mu? İyisin. Sokarım yardımına dedi. Şurada bir deneyelim.
Cold steel and a target are all I need.
Bir şansı yok. Seni de keserim. İstediğin kadar smite at oğlum.
I was just warming up.
Al beni bir Gromp kardeş.
I
Bot farm'a gidiyorum. Köyümüze dönelim.
One.
Orada bir dikkat etsenize. Öldünüz ya. Yoksa harika bir kick. Kick diyorum. Hook.
I have a pack full of trouble and nothing but time.
Öf, wardlara bak. Nereye gittin lan?
No one tells me what to do. Not anymore.
Kaybettik. Şu atsam vurur muydum acaba? Arkadaşlar boşa tower mavır da vermeyelim. Gözünüzü seveyim. Veya tamam inviz adam. Sadece Protobelt'ten dolayı gözüktü.
If they're smart, they see. I'm not here to make friends.
Nasıl kesemiyoruz anlamıyorum ya. Poppy sıfır altı sıfır ulan.
My enemy.
sıfır altı sıfır bottan daha kötü nasıl oynayabilirsin ya? Bu adam çok güçlü. O adama dikkat edelim. Aha bu çılgın ikili bir şeyler deniyor yine.
They can't stop me.
O ikili çok tehlikeli bir ikili.
So many enemies, so many knives.
Ne yapacağız? Baron adamlara vuruyor. Kilo. Okay.
Cold steel and a target are all I need.
Ters oldu vallahi ölürdüm ha. Yakalanacağız, çık çık. Sapık nasıl koşuyor? Kral nereden geçiyorsun, dua et. Adamlar skill kaçırıyor. Geldi hook.
It's not the killing I'm about.
Ah.
It's the cause.
Popimiz yok ya. Gidelim bakalım. Oraya bakmak zorundayız.
Come on.
Still feeling confident. I am my own.
Nice. Çok iyi. Drake bence önce.
Okay, that one was messy.
Vermeyelim bari Air Drake. Nereye vurdun lan? Adam alıyor belki de. Almıyor.
I work alone. That's
Güzel. Kötü değil.
I got a pack full of trouble and nothing but time.
Burada burada baron alıyor. T P at, T P attı. Aphelios yok ama. Şu an ikisi sadece. Boş ver orayı, boş ver. Lanet olsun.
No one tells me what to do. Not me. That's right. Payback.
Oh. Nice. Biraz çok mu vuruyoruz?
The old ways just don't.
Gidip Aphelios'a shutdown vermeyeyim şimdi. İnsan gibi base atayım. Gromp alayım.
Can't stop.
Ama taptaki farma baksanıza, elim ayağım titriyor. <laughs> En azından uçurdu.
Was my I do things different.
Rabadon bitirdikten sonra var ya, dokunduğum ölecek büyük ihtimal. Hayır.
Scared.
Şu an eksiyiz. Dövüşmeyelim isterseniz. Eğer Skarner beni çekerse oyun bitiyor zaten.
I'm not here to make friends.
<gasps> Enerjim yetmedi. Abi! Kendimden hoşlanmıyorum. Ne kadar hızlı koşuyor şu şey var diye. Enerjim yetti diye şekil şukulu öldüreyim dedim de yetmedi maalesef, yettiremedik.
My enemies won't.
Bu nasıl killer bunlar ya?
Purging the top.
Yapmayalım yapmayalım. Yardım. Sylas geliyor.
Hold it right. Feel that Yeah.
Has been
Baron. Baron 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 baron. Anlaşı, flash'ı var mıdır ya Skarner'ın?
The castle. I am the
Baron'u al ya. Oh tamam çık. Pelus'a shutdown verdik ama. Çok az vuruyorum Skarner'a garip bir şekilde. Adam akıllı E tutturamayınca çok az vuruyorum tanklara ya. R iki hazırım. Sıkıntı yok. iki item. Beni bekle beni. Beni bekleyin. Oğlum red'i alsana. Wait me.
I am my own master. That's the way I like it. Perfect execution. I work alone.
Dövüşebilir miyiz? Yok. Senin flash'ın yok kral. Güzel flash.
Come on, I dare ya.
Ah canım arkadaşlarım. Teammates. Skarner'ın ultisi yine dolacak.
I got a pack full of trouble and nothing but time.
Lan. Lan. Tamam o da olur. <laughs> Nice.
Don't get back. The Kinkou couldn't control me.
Void alacağız. Başka opsiyon var mı? Yok galiba. Blue'yu alayım gidip.
Everyone's got a weak.
Neredeyse full build'im. Şu an bitirmemiz lazım bu oyunu. Blue'yu alacağım da ne kadar sürede?
Mm.
Yakınım bu arada. Fight diyebiliriz.
If they're smart, they're scared.
Kaybediyoruz ya. Abicim ya. Of. Of.
I'm not here to make
Korkunç kötü ya bu Thresh. Kral bloklayamadım, kusura bakma. Herkes ölmüş. Ya abi ne ara öldü? Çok kötü takım ya. G G.